Spor Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, TÜBİTAK ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın ortak çalışmasıyla DENEYAP Teknoloji Atölyeleri kuruldu. Pilot illerden biri de Isparta değerli dinleyicilerimiz. Şimdi bu konunun ayrıntılarını almak üzere Isparta'ya uzanıyoruz. Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürü Murat Gevrek telefon hattımızda. Sayın Gevrek, merhaba efendim.
Merhabalar, Isparta'dan tüm dinleyenlere selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizden de Isparta'ya selamlar, sevgiler, kolaylıklar diliyoruz sizlere. Ee, Sayın Gevrek, e, birkaç bakanlığın ve TÜBİTAK'ın e, bir araya gelmesiyle oluşturmuş oldukları bu DENEYAP Teknoloji Atölyeleri hakkında şimdi bilgi alacağız sizden. Bu proje nedir? Amacı, hedefi nedir efendim?
Evet, bu biraz önce de ifade ettiğiniz gibi Gençlik ve Spor Bakanlığı, Bilim ve Teknoloji Bakanlığı, TÜBİTAK ve ayrıca Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın ortaklaşa hazırladığı, ben, bana göre yüzyılın en iyi eğitim projelerinden bir tanesi. Buradaki ilk projede on iki ilimiz vardı zaten. Daha sonraki süreçte ilave on sekiz ilin içerisinde olan ilimiz de içerisinde ve atölyemiz şu an için hazır. Buradaki amacımız Geleceğin Teknoloji Yıldızları programı kapsamında geleceğin mühendislerinin ve bilim adamlarının yetiştirileceği okullar gözüyle bakmaktayız biz bu okullara, atölyelere. Buradaki amaç çocuklarımızın daha erken yaşlarda ilgi ve yetenekleri doğrultusunda severek ve isteyerek gidecekleri teknoloji altyapısının olduğu mekanlar oluşturmak. Ana hedefimiz bu.
Evet. Ee, peki gençlere neler kazandıracak bu atölyeler?
Yani evet, şimdi çocuklarımızın öncelikle hayal kurmalarına imkan sağlayacağız ve o hayalleri gerçekleştirebileceği mekanları çocuklarımızın emrine sunacağız, hazır hale getireceğiz.
Hı hı.
Çünkü bildiğiniz gibi her şey hayalle başlar. O nedenle öğrencilerimizin öncelikle hedefimiz hayal kurmalarını sağlayacağız.
Elbette.
Sonraki süreçte de bu kurdukları hayalleri, hayali fikri, projelerini gerçekleştirmek için gerekli olan altyapıyı emirlerine sunacağız. Dolayısıyla yani burada aslında e, malumunuz bildiğiniz gibi bizim eğitim sistemimiz e, lise son, son sınıfa kadar çocuklarımız e, işte ya doktor olacağım ya avukat olacağım puan durumuna göre bir meslek seçme durumunda kalıyor. Halbuki eğer bu projeyi biz e, hayata geçirdiğimiz zaman, verim aldığımız zaman çocuklarımız ilgi ve yetenekleri doğrultusunda daha ilkokul çağında, dördüncü sınıfta, üçüncü sınıfta, beşinci sınıfta, ortaokul yıllarında diyecek ki ben bilim adamı olacağım ya da e, ilgi alanı severek yapabileceği iyi bir mühendis olabilmesi için o yolda ilerleyecek. Yani biz çok erken yaşta çocuklarımızı kanalize edeceğiz, istekli ve hevesli çocuklarımızı.
Evet.
Dolayısıyla gelecek yüzyılda e, bu çocuklarımızdan çok e, mucit, e, teknoloji, bilim insanı e, gibi e, iyi mühendisler yetişeceğine yürekten inanıyorum ben.
Ee, gerçekten dediğiniz konu oldukça önemli bu anlamda. Ee, peki hangi alanlarda eğitimler verilecek?
Eğitimimizin süresi tam otuz altı ay, yani üç yıl.
O, evet.
üç yıl boyunca çocuklarımız devam edecek.
Evet.
Burada ilkokul, ortaokul ve lisedeki çocuklarımız, lise bir ve hazırlık sınıfı dahil. Derslerimiz ise tasarım ve üretim, robotik kodlama, elektronik programlama ve nesnelerin interneti, yazılım teknolojileri ve mobil uygulama, siber güvenlik, enerji teknolojileri, e, havacılık ve uzay teknolojileri, malzeme bilimi ve nanoteknoloji, yapay zeka gibi dersleri ihtiva ediyor. Bu çocuklarımız e, bu dersleri yirmi dört ay boyunca derinlemesine alacaklar.
Evet. Hı hı.
Ondan sonraki süreçte de son on iki ayda kendi alanları ile ilgili bu derslerden üç bölümü seçerek e, son on iki ayda da atölye çalışmasına devam edecekler. Yani orada da on iki ay boyunca tasarladıkları, düşündükleri takım halinde arkadaşlarıyla birlikte, tabii ki öğretmenlerin önderliğinde e, fikrini, hayalini orada e, uygulamaya geçirecekler.
E, tüm öğrencileri, evet, tüm öğrencilere açık mı efendim?
on iki aylık şeyde atölye çalışması, evet. Tabii e, şöyle e, ilkokul e, şöyle zaten e, ilk on iki ilimizde eğitimler devam ediyor.
Nasıl seçim yapılacak? Hı hı.
Yeni açılacak olan Isparta'nın da dahil olduğu on sekiz ilde de yazılı e, sınavlar bitti, müracaatlar oldu. Müracaatlarda da ilkokul dördüncü sınıf, beşinci sınıf, orta son, lise bir ve lise hazırlık sınıfındaki çocuklarımız müracaat etti.
Hı hı. Evet.
İl genelinde bizim e, üç bin beş yüze yakın bir müracaatımız oldu. E, bunlar yazılı sınava tabi tutuldular bakanlığımız tarafından ve bunların dört yüz elli bir tanesi e, uygulama sınavına girmeye hak kazandılar. Önümüzdeki süreçte muhtemelen e, ilan etti bakanlığımız Ağustos on beş gibi bu çocuklarımızı uygulama sınavına alarak yüz altmışa düşüreceğiz. Bu yüz altmış kişi üç yıl boyunca eğitim alacak.
Evet. E, normal e, okullarının dışındaki saatlerde mi alacaklar efendim eğitimleri?
Tabii, tabii, tabii.
Hı hı.
Eğitim öğretim saatinin dışındaki boş zamanlarında bu muhtemelen e, cumartesi ve pazara tekabül edecek.
Hı hı. Evet. E, kaç hı hı.
üç yıl boyunca da eğitimlerine devam edecekler.
Yaklaşık kaç saat oluyor o zaman? E, günde kaç saat eğitim alacaklar?
Yani onunla ilgili eğitim programını tamamen TÜBİTAK ayarlıyor.
Evet.
TÜBİTAK'ın denetim ve gözetiminde onların hazırladığı eğitim programlamasıyla devam edecek. Muhtemelen dörder saatlik diye biliyorum ama ya, yanlış bilgi vermeyeyim.
Evet. E, ücretli mi?
Hayır, tamamen e, tamamen ücretsiz.
Değil. Hı hı.
E, çocuklarımız sadece e, hiçbir ücret ödemeden sadece sınavı kazanmak ve e, onun dışında herhangi bir şartımız yok.
Yok. E, peki eğitim eğitim sonunda onları neler bekliyor?
Tamamen ücretsiz. Şöyle, yani ben e, Yani buradaki çocuklardan çok ümitliyim. Düşünün, şöyle düşünün. Daha ilkokul ve ortaokul çağlarında bu çocuklarımız böyle bir eğitim alıyor.
Hı hı.
Ve hiçbir ülkeye bağlı kalmadan kendi imkanlarıyla kendi milli teknoloji hamlemizin ihtiyacını görebilecek mucitler, fikir sahibi, altyapısı sağlam, donanımlı, iyi mühendislerin yetişeceğine inanıyorum. Yani buradan mezun olan ve mühendislik altyapısını çok erken yaşlarda alan, hayal kurabilen, kurduğu hayalini gerçekleştirebilecek donanıma sahip olan, ya önümüzdeki yıllarda da ülkemizi e, teknoloji alanında lider ülkelerine sokacak e, bir neslin doğ, doğacağına ben yürekten inanıyorum.
Evet.
Yani ya benim kendi şahsi inancım bu.
Evet, pek çoğumuzun da inancı bu yönde. E, bu gibi çalışmalarla bu çocuklar desteklenerek elbette çok daha iyi yerlere gelecekler ve dolayısıyla tabii ki ülkemizde, milletimizde daha farklı noktalara gelecektir. Evet, son olarak mesajlarınızı alalım efendim.
İnşallah, inşallah. Evet, yani bu programı ben çok ümitliyim. Biraz önce de ifade ettim. Hani geleceğin yüzyılında Türklerin, Türkiye'nin, Türk'teki yani hani çocuklarımızın e, hakikaten işte Avrupa'nın ya da Uzak Doğu'daki ülkelerin özellikle son dönemlerde yazılım, e, yapay zeka ile ilgili e, müthiş bir ihracat e, potansiyelleri var.
Hı hı.
Biz hep bakıyoruz diyoruz ama ben bu nesilden gerçekten eğer bu proje devam ederse ki baktığınız zaman şu anda seksen bir ile önümüzdeki yıllar itibariyle de seksen bir ile yayılması gündemde. Yayıldığı zaman e, ortalama buradan her yıl on bin çocuğumuz mezun olacak ve bu çocuklar Türkiye'nin gelecekteki teknoloji hamlesini gerçekleştirecek beyinler gözüyle bakıyorum. Ondan dolayı çok mutluyum, e, umutluyum daha doğrusu.
Evet, ileri e, yapılmış çok güzel bir e, hamle, çok güzel bir proje. Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgilerden dolayı ve kolaylıklar diliyoruz sizlere de.
Ben, ben çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz efendim, görevimiz.
Hoşçakalın.
Değerli dinleyicilerimiz, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, TÜBİTAK ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın ortak çalışmasıyla kurulan Deneyap Teknolojileri hakkında konuştuk. Pilot illerden biri de Isparta'ydı. Konunun ayrıntılarını Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürü Murat Gevrek bize anlattı.